Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle çözeltilere daha da derinden bakacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi katı çözeltilerle başlamamız gerekirse, katı çözeltiler genelde alaşımlardır. Yani bu katı çözeltilerde çözünen de katıdır, çözücü de katıdır arkadaşlar. Örnek olarak bakır ve çinkonun çözünmesinden pirinç alaşımı oluşur. Bunlar yani iki veya daha fazla metalin birleşmesiyle oluşuyor arkadaşlar. Sıvı çözeltilere bakmamız gerekirse, sıvı çözeltilerde bizim çözücümüz sıvıdır. Burada çözücümüz su demiş ama yanlış. Çözücümüz sıvıdır. Çözünenimiz ise katı, sıvı veya gaz olabilir. Mesela sıvı katıya bakalım. Yani çözünenin katı olduğu ama çözücünün sıvı olduğu maddelere bakalım. Tuzlu su örneğin burada. Su burada çözücümüzdür. Tuz da burada katı olarak çözünenimizdir. Sıvı sıvıya bakalım arkadaşlar. Alkollü suda çözücü yine sudur, sıvıdır. Alkol de yine çözünen olarak sıvıdır. Sıvı gaza baktığımızda ise burada oksijenli suyu örnek verebiliriz. Gaz burada çözünenimizdir. Suyun içinde çözünür. Yani su burada çözücüdür, sıvıdır. Gaz madde ise oksijendir ve bu da çözünen maddemizdir. Gaz çözeltilere baktığımızda ise bunlar da iki veya daha fazla gazın birbiri içinde çözünmesiyle olur. Yani iki veya daha fazla gaz olacak bizim elimizde. Örnek olarak havayı verelim hemen. Oksijen, nitrojen, karbondioksit bulunur havanın içinde ve bunlar birbiri içinde karışmıştır. Bir çözelti, gaz bir çözelti haline gelmişlerdir arkadaşlar. Aslında biz bu dersimizde daha çok iki madde birbiri arasında nasıl çözünebilir, bunun şartları neler, buna bakacağız. Herhangi iki maddeyi birbiri içinde çözündürmeye kalkıştığımızda bunlar homojen çözelti oluşur mu her zaman? Hayır, her zaman oluşturmayabilir arkadaşlar. Peki niye? Mesela şunu düşünelim. Zeytinyağına bakalım. Zeytinyağı ve su karışımına. Bunlar homojen bir çözelti oluşturabilir mi? Hayır, oluşturamaz. Çünkü zeytinyağı bir süre sonra suyun üstüne çıkar. Zeytinyağı ve su ayrışır arkadaşlar. Peki kolonya ve suyu düşünelim. Kolonya burada etil alkol, yani alkollü su sıvı sıvı çözeltiyi oluşturuyor arkadaşlar. Bunların farkı ne peki arkadaşlar? Yani zeytinyağı ve su da ikisi de sıvı. Kolonya ve su bunlar da sıvı. Yani hem zeytinyağı hem kolonya sıvıysa yani bunların farkı ne? Niye zeytinyağı ve su birbiri içine çözünmezken neden kolonya ve su çözünüyor? Çünkü arkadaşlar burada biz moleküler bağlara bakacağız ve moleküler bağların yapısına karar verdiğimiz zaman iki maddenin birbiri içine çözünüp çözünmediğine ulaşabiliriz. Baktığımızda zeytinyağı apolar, su ise polar bir maddedir. Apolar ne demek? Arkadaşlar burada 9. sınıf bilgilerimizi hatırlamamız gerekiyor. Eğer 9. sınıfta bu polarite ile ilgili sorularınız varsa 9. sınıf videolarımızı izleyebilirsiniz. Şimdi ama ben şöyle hemencecik bir tekrar yapacağım size. Polar çözücüler polar maddeleri çözündürürken apolar çözücüler apolar maddeleri çözündürür. Su polarsa, zeytinyağı apolarsa bunlar birbiriyle aynı değil veya benzer bağlar değil. O yüzden birbiri içinde çözünmezler. Ama biz alkolü ne demiştik? Alkol polar bir madde. Su da polar. O zaman bunlar birbiri içinde çözünüyor. Demek ki biz nedenimizi bulduk. Çünkü iki maddenin bağları birbirine benzerse bunlar birbiri içine çözünebiliyor. Ama benzer değilse çözünemiyor. Peki bu apolarlık ve polarlık nereden geliyordu? Aynı atomlar arasında apolar kovalent bağ oluyor. Farklı atomlar arasındaysa polar kovalent bağ oluyor. Ama bu genellikle oluyor. Normalde farklı atomlarsa direkt polar diyemeyiz. Biz bir maddeyi polar veya apolar diye nasıl kıyaslayabiliyoruz? Atomlarına bakıyoruz. Aynıysa direkt polar zaten. Ama aynı değilse ya polar ya da apolar olabiliyor arkadaşlar. Burada biz molekülün simetrisine bakıyoruz. Bunun için bence bir 9. sınıf videomuzu hemen izleyin arkadaşlar. O size daha çok yardımcı olacak. Ama eğer birazcık hatırladıysak bence devam edebiliriz. O2'de iki tane O atomu var değil mi arkadaşlar? Bunlar aynı atom. Bu yüzden biz aynı atomsa direkt apolar kovalent bağ diyebiliyoruz ve apolar bir molekül diyebiliyoruz. Ama şimdi burada O ve H var. Diğer şeyimize bakalım. CH3OH'da O ve H var ve bunlar özel bir bağ oluşturuyor arkadaşlar. O ve H arasında hidrojen bağı oluşturuyor. Çünkü H atomu ve N, O, F atomlarından biri arasında hidrojen bağı oluşuyor arkadaşlar. Yani H ve N, H ve O, H ve F bunların hepsinde hidrojen bağı oluşur. Ve bunlar aslında hidrojen bağı da polar kovalent bir bağdır. Ancak bunu hidrojen atomu yaptığı için özel bir ad vermişler bunu. Aslında o da polar bir kovalent bağdır arkadaşlar. Bunu karıştırmayalım. O zaman H2O'ya baktığımızda tamam O ve H bağları var. Bu hidrojen bağı, tamam direkt biz buna polar molekül diyebiliyoruz. Aynı şekilde NH3 için de bakalım. N ve H atomu arasında hidrojen bağı oluyor arkadaşlar. Bu yüzden yine polar bir molekül. Arkadaşlar bağları hatırladığımıza göre hemen moleküler bileşiklerin çözünmesi konusuna bakabiliriz. Şimdi bizim bir kuralımız var. Benzer benzeri çözer. Yani çözen ve çözünen benzer molekül yapısına sahip olmalı ve benzer bağ yapısına sahip olmalı. Mesela burada ne demiştik biz? Su polar bir moleküldür. Çünkü neydi? Hidrojen bağı vardı arasında. Bu yüzden polar bir moleküldü. O yüzden apolar olan zeytinyağı ile çözelti oluşturmuyordu arkadaşlar. Ama etil alkole baktığımızda etil alkolün de moleküler yapısına baktığınız zaman polar olduğunu görebileceksiniz arkadaşlar. Hatta bunu araştırma olarak düşünebilirsiniz. Zeytinyağı ve kolonyanın moleküler formülüne bakın ve bundan apolar mı polar mı bulmaya çalışın arkadaşlar. Göreceksiniz ki etil alkol de polar.
Su da polar. Bu yüzden ikisi bir çözelti oluşturuyor arkadaşlar. İkisi de polar olduğu için benzer benzeri çözer. Yani ikisi de polar olduğu için benzer diyoruz. Şimdi devam etmemiz gerekirse burada bir örneğimiz var. Suyun içinde metan çözünür mü? Şimdi suya bakalım arkadaşlar. Suda ne demiştik? O ve H bağları var. Bu yüzden hidrojen bağı. Bunun moleküler yapısına bakalım. Şimdi burada C ortada olacak değil mi? H var üstünde. Bir tane daha H var. Bir tane daha H var ve bir tane daha H var. Çünkü C 4 tane bağ oluşturuyordu arkadaşlar. Bu moleküle baktığımızda gayet simetrik olduğunu görürüz. Bu yüzden bu apolardır. Dediğimiz gibi hidrojen hangi atomlarla hidrojen bağı kuruyordu? Sadece NOF, NOF, yani buradan aklınıza tutabilirsiniz küçük bir kodlama. Şimdi buna hidrojen bağı yazalım. Bu yüzden de ne oluyordu? Polar oluyordu değil mi? Ama bu da apolar. O yüzden çözünür mü sizce? Hayır, çözünmez. Bu yüzden direkt çözünmez yazıyoruz. Bunu anladığımıza göre iyonik bileşiklerin çözünmesine bakabiliriz. İyonik bileşikler genelde sıvı bir çözücü, mesela suyun içine atılır. Burada ben size küçük bir çizim yaptım daha iyi anlayabilmeniz için. Şimdi iyonik bileşiğimiz burada ne? Diyelim ki bu tuz olsun, tamam mı? Daha sonra H2O molekülleri, mesela su dedik ya biz. O yüzden H2O molekülleri diyoruz. Bu diğer bir sıvının molekülü de olabilir. H2O molekülleri bileşikteki iyonların etrafını sararak iyon dipol etkileşimi oluştururlar. Bunların arasında iyon dipol etkileşimleri oluyor arkadaşlar. Ama bu elementin kendi içinde de iyonik bağlar var. İyon dipol etkileşimleri bu iyonik bağlardan daha zayıf bağlar. Ancak o kadar fazla su molekülü bir tane iyonun etrafını sarıyor ki bunlar artık dayanamıyorlar ve ayrışmaya başlıyorlar, çözünmeye başlıyorlar. Bu yüzden diyoruz ki iyon dipol etkileşimi iyonik bağlı bileşiğin iyonlar arası bağından küçük olmasına rağmen çok sayıda gelen H2O molekülleri, bakın bir sürü sayıda H2O molekülü geliyor. Ben buraya yerim çok olmadığı için çizemedim ama hani gerçekten çok fazla geliyorlar ve bunlar yavaş yavaş iyonlaşmayı sağlıyor bu moleküller, H2O molekülleri. Ancak şunu unutmayalım arkadaşlar. Her iyonik bileşik suda çözünmeyebilir. Örneğin kireç taşı. Neden? Çünkü kireç taşının arasındaki iyonik bağ çok kuvvetli ve hani bir sürü su molekülü gelse bile bunları çözündüremiyor arkadaşlar. Bunu kireç taşı olarak da bilin çünkü bu belki sorularda çıkabilir. Hani kireç taşı suda çözünmüyor ve her iyonik bileşik suda çözünür diye bir ifade olursa mesela bu yanlıştır arkadaşlar. Çünkü yine aralarındaki bağlara bakıyoruz. Mesela burada kireç taşında iyonik bağlar çok kuvvetli. Su molekülleri gelse bile bunu çözündüremiyorlar. Şimdi bunun çözülme denklemini bir yazalım arkadaşlar. NaCl idi değil mi tuzun formülü? Bu suda Na artı ve Cl eksi iyonlarına ayrılır. Bu bizim çözülme denklemimiz arkadaşlar. Yani biz önce burada iyonik bileşiğimizi yazıyoruz. Sonra burada suda ifadesini koyuyoruz. Daha sonra Na artı ve Cl eksi diye iyonlarına ayırıyoruz arkadaşlar. Özetle polar çözünen polar çözücüyle çözünüyor. İyonik çözünen polar çözücüyle yine çözülüyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi polar çözücüler yani hem poları hem de iyoniği çözebiliyor. Çünkü benzer yapılı demiştik arkadaşlar. Hatırlayın, aynı olması gerekmez. Sadece benzer olması yeter. Apolar çözünen apolar çözücüyü çözündürüyor. Bunu da tik attık. Şu ifadeden de anlayacağınız üzere konunun özeti bu. Umarım faydalı olmuştur bu video arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. İyi çalışmalar dilerim size. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.